Evet arkadaşlar, şimdi öğrenci bilgilerinin güncellenmesi, firma bilgilerinin güncellenmesi ve firmanın staj iş program tanımlanmasının yapılması konularını sizlere aktaracağım. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle yine Giresun Üniversitesi Kariyer Yönetim Sistemi'ne ulaşmak için muys.giresun.edu.tr adresini giriş yapıyoruz. Karşımıza gelen menüden öğrenci girişi kısmına tıklayarak açılan pencerede bilgilerimizi girdikten sonra giriş butonuna basarak sisteme giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme giriş yaptıktan sonra karşımıza gelen bu pencereden öğrenim bilgilerimi güncelle butonuna tıklayarak şu andaki not ortalamanızın, öğrenci bilgi sisteminde yer alan not ortalamanızın burada güncellenmesini sağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza öğrenim bilgileriniz güncellendi şeklinde bir ekran geldi. Artık buradaki işlemimizi tamamladık. Daha sonra yandaki menüden profilimi güncelle kısmına tıklayarak profil bilgilerinizin gelmesini sağlıyoruz. Burada özellikle adres, telefon numaralarını yazmanız gerekecek. Elbette ki yine IBAN numaranızı yazacaksınız. Eğer istiyorsanız kısa bir özgeçmişinizi de bu kısma yazabilirsiniz. Daha sonra bu danışman kısmından da danışmanınızı seçiyorsunuz. Burada açılan kısmından danışmanınız kimse yazarak, ismini yazarak gelmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra kaydet butonuna tıklayarak bu ekrandaki bilgilerin kaydedilmesini sağlayabiliriz. Eğer daha önce herhangi bir kursa gitmiş, sertifika almışsak veya herhangi bir iş tecrübemiz varsa bunu yine yan taraftaki menüden kurs, sertifika, iş tecrübe kısmına tıklayarak buraya ekle butonuna tıklayarak buradaki kurs bilgilerinizi, sertifika bilgilerinizi veya yine alt taraftaki iş tecrübeleri kısmında ekle butonuna tıklayarak kurum, şirket adını, bulunduğu ili, işe giriş ve çıkış tarihlerini ve şirketin sektörünü seçerek bu bilgilerimizi de ne yapmamız lazım? Kaydetmemiz gerekiyor.
Biraz sonra anlatacağımız firmanızın staj iş programı oluşturmasından ve sizi bu iş programına eşleştirmesinden sonra burada sizin kayıtlı olduğunuz staj iş programları yine staj iş program seç sekmesinden karşımıza çıkacaktır. Ama şu anda herhangi bir şekilde bu işlem yapılmadığı için burası şu anda gördüğünüz gibi boş çıkıyor. Yine buradan aktif staj iş programları kısmına tıklayarak da şu andaki aktif staj ve iş programları karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi şu anda aktif olarak bulunan tüm iş programları burada var. Yine öğrencilerimizin burada yapması gereken başka bir işlem yok. Sistem çıkış butonuna basarak da sistemden çıkışlarını yapabilirler. Evet, şimdi gelelim firma bilgilerinin güncellenmesi ve firma tarafından oluşturulacak staj iş programı tanımlamasının yapılmasına. Bunun için yine muys.giresun.edu.tr adresine giriş yapıyoruz. Menüden firma girişi kısmını seçiyoruz. Gelen ekrandan daha önce oluşturulan firma ismini ve şifresini girerek sisteme giriş butonuna tıklayarak giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sisteme giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi karşımıza profilimizin daha önce girdiğimiz bilgilerin görüntüsü karşımıza çıkıyor. Eğer bu bilgilerde herhangi bir değişiklik olmuşsa veya bir hata olmuşsa yandaki menüden profil güncelle kısmına tıklayarak buradaki profil bilgilerimizi, telefon numarası olsun, e-posta adresi olsun, sektörü olsun, bunun gibi profil bilgilerimizi güncellememiz mümkün olacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada firmamızın bilgilerini rahatlıkla güncelleyebiliriz. Eğer herhangi bir değişiklik veya hata varsa. Burada yine önemli olan noktadan bir tanesi firma IBAN numarasının girilmesi. Buradaki kısma firma IBAN numarasını giriyoruz arkadaşlar. Bunun dışında eğer firma ile ilgili bir tanıtım yazısı hazırlanacaksa buradaki firma tanıtım yazısı kısmına tıklayarak bu Tanıtım yazısının yazılması gerekiyor. Daha sonra kaydet butonuna bir kere tıklayarak bilgilerimizi kaydediyoruz. Şimdi gelelim önemli konulardan birine, staj iş programı tanımlama kısmına. Yine yandaki menüden staj iş programı tanımla kısmına bir kere tıklıyoruz. Buradan program ekle butonuna bir kere tıklıyoruz. Daha sonra staj iş programı adı kısmına işinizle ilgili herhangi bir isim verilebilir. Yani buradaki isim çok önemli değil. Örneğin laborant ve veterinerlik yazılabilir. Staj program adı yazıldıktan sonra başlangıç tarihi kısmına gelinerek buradan 8 Mart tarihi seçilebilir. Yine bitiş tarihi kısmına gelinerek buradan da bildiğiniz gibi staj bitiş tarihimiz olan 24 Haziran tarihi girilir arkadaşlar. İşkur işbaşı eğitimi kısmına hayır seçeneği tıklanacak arkadaşlar. Kontenjan kısmına da bu staj programına kaç kişi, kaç öğrenci katılacaksa o yazılacak. Tabii genelde bu bir kişi olacaktır. Durumu eğer burada pasif olarak gözüküyorsa aktif hale getirilecek. Yine programla ilgili herhangi bir bilgi verilecekse bu kısma yazılarak daha sonra kaydet butonuna tıklanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık staj iş programını tamamladık. Şimdi bu staj iş programı için öğrenci seçmeye geliyor. Yandaki yine menüden staj iş program seç kısmına tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, yine açılan pencerede gördüğünüz gibi öncelikle biraz önce oluşturduğumuz staj iş programının adını seçiyoruz. Daha sonra bu staj iş programında staj yapacak kişiyi, öğrenciyi seçmek için program adını girmemiz lazım. Buradan hemen bölümümüzün, programımızın adını seçiyoruz. Sınıfını seçerek listele butonuna bir kere tıklamamız yeter. Burada artık şu anda laboratuvar ve veteriner sağlık bölümünde programında okuyan ikinci sınıf öğrencilerimiz hemen geldi. Burada staj yapacak, bu iş yerine staj yapacak öğrenciyi seçmek için öğrencinin ismini bu kısma yazarsak gördüğünüz gibi hemen karşımıza çıkıyor. Yandaki butona tıklayarak Buradaki kaydet kısmına bir kere tıklamamız öğrenci staj programına kaydetmemiz için yeterlidir. Bakın burada mesajımız geldi. Artık bu kaydı yapmış olduk ve yukarıda da öğrencimizin bilgileri geldi arkadaşlar. Evet, iş yerinde yapacağı işlemler bu kadardı arkadaşlar. Sistem çıkış butonuna tıklayabilirsiniz.